Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere tam bir Süper Lig topçusu serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bundan çok uzun zaman önce çekmiştik tam bir Süper Lig topçusu serimizi. Ancak bu serimiz devam edecek. İlelebet baki kalacak. Yani Plase T V YouTube kanalımızda tam bir Süper Lig topçusu serimiz her zaman devam edecek. Bundan önce ilk bölümümüzde bildiğiniz üzere tanınmayan oyuncuları, yani benim keşfettiğim diyebileceğim, hani izleyip çok beğendiğim, Süper Lig'e önerdiğim oyuncular vardı. İkinci bölümümüzde de Premier Lig'de oynayan ancak kiralık olarak Süper Lig takımlarının alabileceği oyuncular. Artı İtalya Ligi'nde de Peter Hauge'yi söylemiştik. E, bu bölümümüzde ise yine üç tane oyuncumuz var. E, Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye ve Trabzonspor'a önereceğim üç tane futbolcuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk futbolcumuz Maitland Niles. Bildiğiniz üzere zaten Arsenal'dan tanıyoruz oyuncuyu. Ardından West Bromwich'e gitti. Tekrar Arsenal'a döndü. Roma yaptı. Ve şu anda da Southampton forması giyiyor. Bence çok iyi bir futbolcu. Özellikle ilk çıktığı zamanlarda iyi bir potansiyel olarak gözüküyordu. Sağ bek, sağ kanat bek, altı numara, sekiz numara. Bu türlü mevkilerde, yani sağ bek tarafı ve altı ve sekiz tarafında oynayabilen bir futbolcu. Ben bu oyuncuyu Beşiktaş'a öneriyorum. Oyuncu da şu şekilde, hem sağ bek oynayabilmesi hem altı numara oynayabilmesi çok çok değerli. Şu anda da gündemlerden bir tanesi de Kaan Ayhan bildiğiniz üzere. Kaan Ayhan da stoper dışında Maitland Niles bence sağ bekte de altı numarada da çok daha iyi bir futbolcu Kaan Ayhan'dan. Tabii ki Türk birisi, diğeri İngiliz, ancak e, bu yabancı kuralına takılmazsa eğer Beşiktaş, Maitland Niles transferini ben Beşiktaş'a çok öneriyorum. Çünkü e, Joseph'e baktığımız zaman Joseph bu yıl neredeyse yok. Yani zaten sezon başında Ankara Gücü olayından sonra, Ankara Gücü deplasmanından sonra gideceğini söylemişti basın toplantısında ve sakatlandı. Üstüne oynayamadığı maçlar oldu. Gedson'un altı numara oynadığı maçlar oldu. Sezon başında baktığımız zaman Berkay Vardar'ın, Kartal Kayra'nın oynadığı maçlar oldu. Maitland Niles'ın ben burada çok iyi bir enerji katacağını düşünüyorum. Yani Maitland Niles, Gedson, Salih üçlüsü çok dinamik, çok enerjik. Önde prese de uygun. Şenol Güneş'in de oyununa, eskiden gördüğümüz oyununa uygun olabilecek bir oyun olduğunu kesinlikle ve kesinlikle düşünüyorum. Stoperlerin arasına girecek bir altı numara olmayabilir ancak Gedson'la beraber çok iyi bir enerji uyumu yakalayabileceğini düşünüyorum. Şöyle örnek vereyim. Geçen yılki Crespo, yani İsmail Kartal'ın Crespo'su etkisini gösterebilir. Orta sahada dinamizm, enerjik, artı bir de dribbling katabilecek bir oyuncu. Ve şöyle de bir şey var. Rosier bildiğiniz üzere yine bir kırmızı kart gördü. Yani Rosier artık çok fazla kırmızı kart görüyor ve Rosier geldiğinden beri Beşiktaş'ın Rosier'e bir alternatifi yok. Maitland-Niles buranın da alternatifi olabilecek bir oyuncu. Ancak altı numarada da ben Banko on bir oynayabileceğini düşünüyorum. Maitland-Niles'ı da bu şekilde kapatalım. Beşiktaş'a çok iyi bir transfer olacağını düşünüyorum ve tam bir Süper Lig topçusu olduğunu düşünüyorum diyelim. İkinci oyuncumuza geçelim. İkinci oyuncumuz da Milan forması giyen Belçikalı orta saha Aster Vranckx arkadaşlar. Ee, Milan iyi bir dönemden geçmiyor. Sonda yani dün de Lazio'ya dört sıfırlık bir skorla yenildiler. Ee, orta sahası da çok belirli bir orta saha zaten. Hani Bennacer, Tonali, Brahim Diaz üçlüsünden oluşan bir orta saha görüyoruz çoğunlukla. Aster Vranckx da burada çok fazla forma şansı bulamıyor. Maitland-Niles da çok fazla Southampton'da forma şansı bulamıyor ki U yirmi birde bile maçı var Maitland-Niles'ın. Aster Vranckx da çok fazla forma şansı bulamıyor. Wolfsburg'da e, oynuyordu. Zaten Wolfsburg'dan Milan'a transfer oldu. Wolfsburg'da da inanılmaz bir potansiyeldi. Zaten Hollanda'dan beri çok büyük bir potansiyeldi. Ardından Wolfsburg kariyeri, Wolfsburg'dan sonra da Milan'a transfer oluşu oldu. sekiz numara arkadaşlar Aster Vranckx, tanımayanlar için anlatayım birazcık. Kendisi Jorge Jesus'un o driblingçi orta saha tanımına da uyabilen, üç beş ikinin ve e, özür dilerim üç dört üçün o Jorge Jesus'un sistemindeki ikili orta sahadan birisi de çok rahat bir şekilde olur. Ona dinamizme, temposuna, enerjisine, top çalmasına, ofansif katkısına, diagonal paslarına, her şeyine uygun bir oyuncu. dört üç dört bir üç ikide de e, o üçlünün orta sahadaki, ortasındaki Crespo'nun mevkisinde de çok rahat bir şekilde oynayabileceğini düşünüyorum. Süper Lig'in çok üstünde bir oyuncu ve çok çok üstünde bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Potansiyel olduğunu düşünüyorum Aster Vranckx'ın. Ancak çok iyi bir fırsat transferi olabilir. Ancak şöyle bir engel de olabilir. E, bildiğiniz üzere Adana Demirspor Bakayoko ile görüşüyor. Bakayoko da Milan'ın orta sahası. Ancak oynamıyor. Çok fazla forma şansı bulamıyor ve Milan'da göndermek istiyor. Ee, ancak bir orta saha eksilmesinden sonra bir orta saha daha eksiltirler mi onu bilmiyorum. Ancak altı aylık çok kısa bir süre ligde olsa bence Milan'a Fenerbahçe'nin o transfer teklifini yapması gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. İnanılmaz bir orta saha. Yani e, üçlüde anlattığım üzere hem temposu çok iyi. E, yani şöyle söyleyeyim size, top kalitesi de çok iyi, top kesmesi de çok iyi, topu yönlendirmesi de çok iyi. Örnek olarak gözünüzde canlansın diye söyleyecek olursam da ben Pogba'ya benzetiyorum kendisini. Ve şöyle söyleyeyim, Pogba'dan çok daha iyi bir kariyer olacağını düşünüyorum. İstikrar olarak Pogba'nın gördüğü takımları da göreceğini düşünüyorum. Yani o segmentteki takımları da göreceğini kesinlikle düşünüyorum Aster Vranckx'ın. Son oyuncumuz da arkadaşlar, bu yıl Dünya Kupası'nda Uruguay'la çok iyi işler yaptığını düşündüğüm değişilmez oyuncusu olan son dönemlerde Facundo Pellistri. Kendisi Uruguaylı bir sağ kanat oyuncusu arkadaşlar. Zaten Uruguay liginden geldi e, Manchester United'a. Ardından çok fazla forma şansı bulamadı. İspanya'ya kiralandı. iki yıl İspanya'da oynadıktan sonra da bu yıl takımda kaldı. E, kendisi çok hızlı, çok çabuk bir oyuncu. Yani hem dar alanda hem geniş alanda ama özellikle geniş alanda çok çok etkili bir oyuncu. Trabzonspor'a önereceğim oyuncu da e, Facundo Pellistri. Aslında Elanga da olabilir ancak Elanga hem forma şansı buluyor hem de daha çok takıma daha yakın bir oyuncu. İlk on bire daha yakın bir oyuncu. Ancak Pellistri burada çok fazla forma şansı bulamıyor. Çünkü şöyle söyleyeyim. Antony ve Rashford oynuyor. Martial forvette oynuyor ama Martial de kanatta oynayabiliyor. Onun dışında yedeklere baktığımız zaman da Elanga ve Garnacho var ve bu oyunculardan da forma şansı alması çok zor. Ve ben de e, Trabzonspor'a çok çok yakın bulduğum bir isim. Hani Edin Visca'dan daha potansiyelli <laughs> tabii ki ama vereceği şeyler de daha iyi olabilir şu anda. Çünkü Edin Visca daha sakatlıktan dönecek. Kötü bir dönem geçiriyor. Zaten istikrarsız, formsuz bir dönem geçiriyor. İki kere üst üste sakatlandı. E, Facundo Pellistri oraya ilaç gibi gelebilir. Çok çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Zaten izlediğiniz Dünya Kupası'ndan gördüğünüz bir oyuncu. Çok fazla anlatmaya gerek yok ancak asiste de yakın, gole de yakın bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Facundo Pellistri'nin. Maitland Niles, Aster Vranckx ve Facundo Pellistri, bunların üçü de tam bir Süper Lig topçusu olduğunu düşünüyorum ve bunları da Beşiktaş'a, Fenerbahçe'ye ve Trabzonspor'a öneriyorum diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.